Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne yapacağım diye sorarsanız arkadaşlar bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi kendi yaptığım fidgetlerimin kutusunu değiştireceğim. Bu kutu çok küçük geliyordu. Hatta şu küçük kutuya da azıcık koymak zorundaydım. Ve ben de bu büyük kutuya geçmeye karar verdim. Şimdi bence yerleştirmeye geçelim. İlk önce ben bunu koyacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben birinci eşyamı koydum. Şimdi de squishlerimi koyacağım. Evet arkadaşlar, squishlerimi koydum. Bu arada arkadaşlar ben burada bir tane böyle küçük donatlı bir squishy yaptım. Bu tarafı pembe, bu tarafı da mavi. Şimdi sıra balonlara geçelim. Evet arkadaşlar, ben balonları koydum. Şimdi sıra e, kutularda. Evet arkadaşlar, kutularımı da koydum. Şimdi sıra popitlerde. Birinci popit kutum olarak bunu koyacağım arkadaşlar. İçinde popitler var. İkinci popitim de bu arkadaşlar. Şimdi bunu da koyacağım. Diğer popitimi koydum. Şimdi sıra twerklerde, yani tangle'larda. Tangle'larını da koydum arkadaşlar burada. Arkadaşlar kutum bitti. Videom bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.